Hepinize selam. Bugün tanıdığım YouTuber'ları şey yapacağız. Tocalar King'in şeyi. Bu Queen'in Queen ablanın eski videosu. Ay ne diyor? Yarın King'in doğum günü. Kaç saat sonra? Queen'in bu gelin ay, ay. Şu da bir dakika ama ilk aboneliklere giriyorum. Buradan benim kuzenim. Bu arada Ecrin abla, Queen abla, Beyaz Oyun ailesi. Ya görüntülü. Bu arada kuzenimin hiç videosu yok. Yani. Kuzenimin hiç videosu yok. O birazdan çekecek ama yanıma katıldı. Katıldı. Hmm. Bakalım Toca. Minik. Ah. İzledim. İzledin mi? Okuldaki kötü popüler kız oldu. Video izledim mi? İzledim. İzledim. Şu an Beyaz Oyun benim isteğimi kabul etmiyor. Bir dakika gireceğim. Bir dakika ablacığım. Benim yorumum olunca beğenmiyorsun. Neden?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber okulun en popüler kızı olacağız.
Ay. Abla birazcık bu kötü olmadı mı yani? Başka başka bir yere girelim. Bana istek attıysa çok mutlu olurum. Çünkü kaç gündür bu anı bekliyorum. Kaç gündür yazıyorum.
Nasıl geçecek? Ben
Abla! Püh, küstüm sana.
Dur bari şunu yeni attı arkadaş. İki saat önce. Sağlık. Adım. Bu arada Elif kardeşimin adı. Lütfen abone. Evet. Birazdan bu videoyu atacağım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye.